Az sonra yarım milyon dolarlık bir deneyimin nasıl bir şey olduğunu göreceksin. İnan bana, göreceklerin aklını başından alacak. Bu videoda uzaya gitmeyi simüle etmenin neden tam tamına çeyrek milyon dolara mal olduğunu göreceksin. Okyanuslarımızın derinliklerini keşfetmenin neden 50 bin dolara mal olduğunu öğreneceksin.
Oh!
Dosdoğru üstümüze geliyor.
Ve yaşayacağımız diğer deneyimlere de şahit olacaksın. Dünyanın en yüksek binasının zirvesine çıkmayı başardım. İnanmıyorum. Ayrıca görüp görebileceğin en ucuz deneyime de tanık olacaksın. Deveye binmek. 1 dolara bu deveye ne kadar binebilirim?
1 dolar 2 dakika.
Anlaştık.
Anlaştık.
Bu 1 dolarlık müthiş bir deneyim.
Oo.
Sıkı tutun.
Ne, sıkı tutun mu, neden?
Oh,
İnanmıyorum. Mısır'da deveye binmek istemiştim ama 1 dolardan daha pahalıydı. Bu yüzden paylaşımda piramitler olacak.
Hop!
Evet.
Çok güzel.
Bunun üstünde kalmak bile bir mesele.
O kadar yüksekteyim ki.
Oh, uzun olmak neymiş görmüş oldun.
Peki.
1 dolara sadece 2 dakika biniliyor ve süre doldu. Hadi gidip gökyüzünde yemek yiyelim. 10 bin dolara bu sıcak hava balonunu mutfak olarak kullanan bir şefle 3000 fite yani 1000 metreye çıkabilirsin. İçinde olduğumuz balonun gölgesi şu tarlada görülüyor.
<laughs> Harika.
Yalan yok. Beklediğimden biraz daha yükseğe çıktık.
Ancak bu 1000 metre yükseklikte sıradan bir akşam yemeği değil. Michelin yıldızlı bu şef misafirleri için hazırladığı yemekleri pişirirken sıcak hava balonunun kendi alevini kullanıyor.
Mr. Beast.
Oh!
Oo! Birazdan işte bu yemeği yiyeceğiz.
Şu anda sıcak hava balonunun ateşinde pişen balığı yemek üzereyiz. Aa, teşekkür ederim. Aa, inanmıyorum.
Jimmy, yemek süper.
Bak aşağıda ne kadar güzel bir yer var. Yemek yerken manzaramız da harika.
Balık rüyasında bile bu kadar yükseğe çıkmamıştır.
Fazladan 10 bin doların varsa ve bir kızı etkilemek istiyorsan bunu tavsiye ederim. Yediğimiz 10 gurme tabağın her biri olağanüstüydü. Ama yine de sormam gereken bir soru vardı. Michelin yıldızlı bir şef olarak Feastables Bar sence nasıl?
Dengesi çok iyi. Çikolatadaki o çıtırtıyı da çok sevdim.
Michelin yıldızı onaylı Feastables. 10 bin dolarlık deneyimimiz çok güzeldi.
Çok iyiydi.
Sırada 50 bin dolarlık deneyim var ve Chandler'la Carl'ın kendilerini neyin beklediğine dair fikirleri yok. Sizce yat nasıl?
Bence çok güzel, çok güzel.
Evet, güzel.
Evet.
Sence günlüğü 50 bin dolar eder mi? Hayır mı?
Peki.
Şimdi buraya bakın. Denizaltıyla keşif gezisine çıkacağız.
<laughs> Hadi canım.
Okyanusun dibini keşfetmeye hazır mısınız?
Evet.
Evet.
Tamam, hadi o zaman.
Yok artık.
Ne?
Biz de mi atlıyoruz?
Denizaltıya gidelim.
Tamam.
Hadi. Woo! Okyanusun tabanını keşfedelim.
Tamam.
Peki.
Bu harika bir şey. Şimdiden balıkları görebiliyorum ve daha dibe dalmadık bile.
Bakın barakuda var.
Okyanus tabanını kazımak ister misiniz? O da olur. Her şeyi yapabiliriz. Şu anda denizaltı bize ait ve istediğimiz her şeyi keşfedebiliriz.
Hadi hepsini yapalım.
Çarpmak dışında. Bir tek buna izin yok.
Tamam.
Ve burada en iyi açıları yakaladığımızdan emin olmak için denizaltıyı takip edip kayıt yapacak dalgıçlar bulduk. Harika değil mi? Onlarla iletişim kuralım. Köpek balığı arkanda. Telaşlanmış gibi yapın hadi. Telaşlanın.
<laughs> Kandırdım. Biz su altındayken Tarik ve Nolan da Afrika'da tam 50 bin dolarlık bir safaride vakit geçiriyor. Bakalım onların Afrika'da gördüklerinden daha havalı yaratıklar görecek miyiz?
Spoiler, göreceğiz.
Şahane bir şey.
O zaman gidip ormanın kralını bulalım.
Afrika'ya gelip aslan görmeden dönmek olmaz. Anladın mı?
Anlamıyorum, neden beni işaret ettin ki? Bak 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 bak. Aa, Afrika domuzu. Hey, bu Pomba.
Onu korkuttun.
Aa, özür dilerim, bağırmamalıyım, bağırmamalıydım.
Korkuttun işte ya. Zebra! Zebranın tadı güzeldir gibi geliyor. Aslan olsam hep zebra yerdim. Çok etli butlu.
Ne?
Bu deneyim 50 bin dolar eder.
Jimmy'nin 50.000 dolarına değer.
Baksana Carl, şu gemi değil de denizaltı olsa ne olur?
Hemen yüzeye çıkartalım.
<laughs> Vay canına.
Ne?
Kayalara ne kadar yakın olduğumuzu gördünüz mü? Oo. Bu kadar yaklaşmamız doğru mu?
Tabii tabii, sorun yok.
Tamam ama başka birileri bir şeylere daha fazla yaklaşıyordu.
Zebra, nereye öyle? Selam, bekle, dur, gitme, geri gel.
Tarik, fil falan gördün mü?
Arkanda iki tane var.
Ah, gereksiz derecede yakınlar.
Çok yakınlar.
Aa, çok yakın, bize doğru geliyor.
<laughs> Az önce bir fil üstümüze geldi.
Ah, İnanmıyorum, bundan daha harika bir şey olamaz.
İşte orada. Bak işte aslan. Şuna bir bak.
Bu yaratık askeri birlik gibi.
O benim babam. Denizaltıdan çok daha havalı.
Balık görmek yerine bunu tercih ederim.
Ayrıca kalbim yerinden çıkacak gibi atıyor.
İşte 50 bin dolarlık deneyimimiz de buydu. Sıradaki bundan daha müthiş. Bu deneyim ancak neyin yanında sönük kalır? 250 bin dolarlık sıfır yerçekimi deneyiminin yanında sönük kalır. Bu şirket bizi havalandıracak ve sonra da uçağın içinde yerçekimsiz bir ortam yaratabilmek için pike yapacak. Pekala, 250 bin dolarlık deneyimimiz şimdi başlıyor.
Oh, vay canına.
Oh, suya bak.
Bu ne?
Oh,
Neler oluyor? Baş aşağı duruyorum.
olamaz. İstemsizce süzülüyorum.
Dur, iyice açıl. <laughs> Şaka gibi. Oh, çok iyiydi.
İnanmıyorum, manyak bir şey.
Bir sonrakinde diğer tarafa doğru yarışacağız. Sıfır yer çekimini aç.
Oh evet kanka. Ben kazanıyorum. Hiçbir yere gidemiyorum. Nolan kaybediyor. Oo.
Aa, kazandık.
Aa, başardık, başardık.
Kazandık.
Beyler!
Anlaşılan yer çekimi olmadan yarışmak pek işe yaramıyor. Ama neyse ki Carl'ın daha iyi bir fikri var. Yaprak üfleme makinesini deneyeceğim. Tamam, biraz bekleyin. Oh. <laughs> Aman tanrım.
Aa, nasıl da dönüyor.
Oh.
Gerçekten dönüyor.
Şaka gibi.
<laughs> Aman tanrım. Ve yer çekimini tekrar kapatmadan MrBeast Lab Swarms figürlerinden bazılarını yer çekimsiz ortamda yapacağız. Hazır?
Evet.
Hey! Nolan, gel birlikte deneyelim. Gelmiş geçmiş en havalı oyuncakları yaptım. Tek yapman gereken tüpün içine su dökmek ve sonra çalkalamak. Böylece hangi Swarm'ın çıkacağını göreceksin.
Ben su fışkırtacağım.
Bana da yolla.
Oh!
Şu anda oyuncaklar tarafından kuşatılıyoruz.
Anne! Bu düşündüğüm kadar kolay değilmiş neyse. Koleksiyon yapmak için 119'dan fazla Swarms var. Swarms'ları ikişerli beşli paketler halinde ve tekli olarak Amerika Birleşik Devletleri'nden Walmart, Target ve Amazon'da ve dünyanın her yerinde en iyi oyuncak perakendicilerinde bulabilirsin.
En sevdiğim oyun.
Bu bayram döneminin en heyecan verici oyuncakları kapanın elinde kalıyor. Carl ya...
<laughs> Bu harika olacak.
Oh!
Bekle Nolan, yakala.
Dur! Olamaz. Evet.
Tuş oldun.
Hayır, hayır ya.
500 bin dolarlık deneyim bundan daha iyi olabilir mi bilmiyorum. Hadi gidip bir bakalım. Ve sırf bu videoyu çekmek için dünyanın bir ucuna kadar gittikten sonra 500 bin dolarlık deneyime ulaştık.
Ne müthiş bir manzara bu.
İnsanlık tarihinde daha önce eşi benzeri görülmemiş bir şey yapacağız. Ve yakın arkadaşlarımla birlikte dünyanın en lüks ve pahalı metropolünde yarım milyon dolar harcayarak ne gibi deneyimler yaşayabileceğimizi görmek üzereyiz. Dubai'deyiz. Burası çölden oyulmuş ama zevk için yaratılmış bir yer. Ve bu videonun sonunda tarihte dünyanın en yüksek binasının tepesine çıkma deneyimini yaşayan bir avuç insandan biri olacağım. Elimizden geleni yaptık. Göreceklerin aklını başından alacak. Hadi gidip eğlenelim.
Nasıl geldik buraya?
Bu 152 metrelik resim çerçevesinden nihayet uzaklaşıyoruz. Ve şato şeklindeki bu otele gidiyoruz.
Oo, vay canına.
Yok artık be.
Arka bahçede su var.
Bu otel odasının ilk iki katı muhteşem. Ama tamamen su altında olan üçüncü kat açık ara en havalı olan kat.
<laughs> Yok artık.
Oh.
Olamaz.
Oh. Atlantis'e hoş geldiniz. Hepinizi çok seviyoruz. Sen hariç Carl.
Çok üzgünüm.
Sırf benimle dalga geçmek için köpek balıklarını bile takmıyor.
Kayıtlara geçsin. Bu havuzda 80'den fazla köpek balığı var ve bu deneyimin ilerleyen aşamalarında o köpek balıklarıyla birlikte yüzeceğiz. Ve bu güzel deneyimi tamamlamak için de paraşütle atlamaya gideceğiz.
Devam et.
Hayatta olmaz.
<laughs> Evet.
Kanka binlerce metre yüksekten aşağı atlamak mı?
Ya ona takılma sen. Hadi F1 yarışı yapalım.
Olur.
Bunun için Dubai Otodrom'dan daha iyi bir yer var mı? Burası şehirdeki en hızlı arabalara ev sahipliği yapıyor. İstediğinizi alın ve hadi yarışalım.
Tamamdır.
Hadi.
Hadi.
Ve bu süper arabalarla bir gün geçirmek için Dubai'nin en meşhur fenomenlerinden bazılarını davet ettim. Hadi eğlenelim.
<laughs> Çok hızlı gidiyorlar.
Ve bu burada yaşayabileceğimiz birçok deneyimin sadece ilki. Daha yeni başlıyoruz.
Ben yarışa hazırım.
Birine tur bindirmek üzereyiz ve hızla yaklaşıyoruz.
Aa, hayır Jimmy, hayır hayır. Aa.
Bas gaza nine.
Beni yarışırken görünce annem pek mutlu olmayacak.
İstese bile daha yavaş süremezdi herhalde.
Bunu yapmak yasak. Ciddiyim. Bunu yapamazsın.
Arkadaşlarım ve ben yarış arabası pilotçuluğu oynarken Carl gerçek bir formüla yarış arabası sürmeye hazırlanıyordu.
Aşırı havalı görünüyorum. Hadi başlayalım.
İyi bir başlangıç olmadı. Yok artık. Şaka gibi resmen formül arabası kullanıyorum ve bu hayatımın en güzel günü.
Ve deneyimin karşılığı olarak bu yepyeni Lamborghini bizde kalacak. Biraz tadını çıkarın. Oho! Merak edenlere söylüyorum, bu makine fena hızlı. O zaman şimdi de Abu Dhabi'deki NBA maçına gidiyoruz. Ama açıkçası ben etrafta spor arabalarla dolaşmayı pek sevmem. Hem park yeri bulmak da zor değil mi? O yüzden bu şeyi verecek birini bulacağım. Aranızda MrBeast kanalını izleyen var mı?
Evet.
Aboneymişsin zaten. Bu Lamborghini'yi sana vereyim mi?
Başkasına vermeni tercih ederim.
Ne? Az önce ne oldu öyle? Ha beyefendi, güvenlik gelebilir misin? Ha, o da abone. Araba senin olsun mu?
Evet, lütfen.
Tamam bin. Bu artık resmen senin Lamborghini.
Şu an gerçekten titriyorum.
İşte bu yüzden abone olmayı unutma. Lamborghini kaybetmeni istemem. Hey çocuklar, ne yapıyorsun? Sağ kenarı biletlerimiz var.
Bir türlü inemiyorum.
Sevgiler.
Ben çok mutluyum.
Lamborghini'yi de birine verdiğime göre artık profesyonel bir basket maçını sağ kenarından izleyebilirim. Ama maç izleme keyfi fotoğraf çekimine dönüştü. Memnun oldum. Daha sonra Steve Harvey ile tanıştım.
Nasıl gidiyor?
Sonunda tanıştığımıza sevindim.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim. Ve ondan sonra da Russell Westbrook'la.
İyi misiniz?
İyiyiz. Geriye 200 bin dolar değerinde deneyim kaldı. Biz de devasa bir su parkını fethetmeye gidiyoruz. Sonra da nasıl olduysa çölün ortasında penguenlerle takılacağım. Alfa senmişsin. Tam alfalık bir hareket. Ve bu da yeterli olmayınca. Şu anda 80 köpek balığı ve vatozla birlikte dev bir havuzdayım. Merhabalar. Hey, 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 buraya gel. Sana diyorum be.
Buzz Lightyear gibi.
<laughs> Vay canına. <laughs> Affedersiniz beyefendi. Şurada şey var gibi. Ben Aquaman. Köpek balıklarının kralıyım. İlk emrim köpek balıklarının beni değil onu ısırmasıdır. Anlaştık mı? Hadi Karla saldır.
Resmen dinozor gibi.
Lideriniz benim. Saldırın ona.
Hayır, böyle bir şey olmamalı.
Sanırım az önce oksijenimin fişini çektiler. Bu adam beni balık yemine çevirmeden önce biz de fütüristik bir restoranda kendi yemeğimizi yiyelim. Herkese merhaba.
Jimmy, sen buradasın.
<laughs> Bu ne böyle Jimmy?
Bilmiyorum. Daha önce bir restoranda arkadaşlarımdan bu kadar uzakta oturduğumu hiç hatırlamıyorum.
Beyler, hayatınızda bir kez yaşayabileceğiniz bir deneyime hazır olun.
Oh.
Oo.
İlk olarak iştah açıcımızla başlıyoruz. Bir lokmada yiyin.
Şerefe.
Şerefe.
Ya beğenmezsem? Güzel mi?
Müthiş bir şey. Harika.
Tek bir lokmalık mı yani?
Evet.
Tamam. Oh.
Oo.
Şimdi ne oldu?
Oo.
Oo.
Yok artık.
<laughs> Ne?
Call of Duty görevi gibi.
Hackleniyor muyum?
Ben burayı restoran sanıyordum. Sinema salonu değil. Ne olduğunu anlamadım. 9 farklı tabaktan oluşan bu menü yemeğe göre değişen 360 derece interaktif görsellerle çevrelenmiş. Vay canına.
Hey.
Burada dokununca tepki veriyor.
Vay be.
Baylar, dünyayı savunuyoruz.
Bu konuda çok kötüyümdür.
Yemek salonu etkileyici olsa da
Kanka suyuma bakıp tribe gidiyorlar. <laughs> Şuna bakın.
bu deneyimi asıl eşsiz kılan türünün tek örneği olan yiyecek ve içecekler.
Bardağa dokununca size tepki verecek.
Vay be.
Taze yakalanmış deniz ürünlerinden hazırlanan 9 ayrı enfes yemek denedik. Vay canına.
İnanmıyorum.
Altın Wagyu burgere kadar. Güzel mi?
Evet.
Chandler'ın sevdiği bir şey bulduk. Ayrıca bizim için özel bir final bile hazırlamışlardı.
Bu kim böyle?
Chandler değil mi?
Hiç de bile. Kanka o ben değilim.
Ama neyse, biz deneyime devam edelim. Kelimenin tam anlamıyla gökyüzünden düşmeden ve dünyanın en yüksek binasına tırmanmadan önce geri kalan tek şey yükseklik korkumu gökyüzünde asılı bir havuzda test etmek. Şu manzaraya baksanıza.
Jimmy.
Aman tanrım.
Şaka mısın sen ya?
Şu anda gördüğün şey buranın hakkını veremez.
Yok artık.
Gökyüzünde yaklaşık 200 metre yüksekte duran bu 360 derecelik sonsuzluk havuzu şehrin her santimetre karesinin nefes kesici manzarasını sunuyor. Hadi atlayalım.
Ben de geliyorum.
Arkamdaki şu ada insan yapımı. Düşününce aklım almıyor gerçekten. Şu selfie stick'i dışarı sarkıtalım.
Of ya.
Şu manzaraya bakın.
Muhteşem, öyle değil mi?
Dubai'nin tepesindeyiz.
Pekala millet, gökyüzünden düşme vakti geldi.
Kanka toprağa ineceksin işte.
Hayır, bu insan yapımı adaya ineceğim.
Hayır, çok korkuyorum.
Sıkı dur, çünkü az sonra hayatım boyunca yapacağımı düşünmediğim bir şeye tanık olacaksın. Gerçek manyaklar. Kim bunu isteyerek yapar ki? Ama en büyük korkularımdan biriyle yüzleşmeye çalışmadan deneyimler hakkında bir video çekilebilir miydi? Korkum gökyüzünden düşmek. Olur da başıma bir şey gelirse videoyu yükleyin.
Ciddi ciddi atlayacağız. Hayır.
Benim ailem var.
Kalkışa hazırlanın.
Gerçekten havalanıyoruz.
Biliyorum, aman be. Bunu yaptığımıza inanamıyorum.
Çılgınlık bu.
Ölme ihtimalim nedir?
Bilmiyorum.
Aman tanrım.
10.000 feet'e yaklaştık.
Çok yüksekteyiz.
Ben hazır değilim.
Jimmy!
Hazır değilim.
Atla hadi.
İlk sen atlayacaksın.
Senden nefret ediyorum. Fikrimi değiştirdim. Hayır olamaz. İşte bu. Dönüyoruz.
Aman tanrım, korkuyorum.
Güle güle Jimmy.
Hayır, vazgeçtim. İnanmıyorum. Çok korkunç.
Ben gitmiyorum.
<laughs>
Nasıldı?
Ah, korkuyorum.
Korkuyor musun?
Evet, epey yüksekteyiz. Muhtemelen en büyük korkum bu. Aa, olamaz, olamaz.
Ama bunu sizin için yaptım. Hey, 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 tamam, tamam, tamam. Aha, ölmedim işte. Yaşıyorum. Chandler nerede? Chandler atlamadı mı?
<laughs> Chandler nerede?
Chandler ya hiç atlamadı ya da yere yapıştı.
Hayır, umarım atlamamıştır.
<laughs>
Üzgünüm Jimmy ama atlamıyorum.
Bu videonun en önemli deneyiminde Chandler'dan bana katılmasını istemediğim iyi oldu. Çünkü arkamda görmüş olduğunuz yapı dünyanın en yüksek binası Burj Khalifa. Ve deneyimi tamamlamak için gidip bu binanın tepesinde duracağım. 820 metrelik bu binanın zirvesine ulaşmanın ilk adımı 160 kat boyunca gökyüzüne doğru uzanan bir dizi asansöre binmek. Ancak kalan 275 metrelik kısma gelirsek zirveye merdivenle çıkmak dışında bir seçeneğim yoktu. Ama yüksekmiş. Bir sürü merdiven var. Zirveye çıkmanın zorluğunu biraz hafife almışım sanırım. Ancak bir saat süren tırmanıştan sonra bile gökdelen çık çık bitmiyordu. Sonunda zirveye ulaştığımı sanmıştım. Ama daha çok yol varmış. Sonu gelmeyecek gibi. Attığım her adımda devam etmek isteyip istemediğimi sorgulamaya başladım. Başarabilecek miyim? Çok az kaldı sanırım. Sanırım bu hayır demek. Zorlanıyor olmama rağmen sürekli olarak kendime bunun dünyanın en yüksek binasının tepesinde durmayı deneyimleyen birkaç kişiden biri olma anım olacağını hatırlatıp durdum. Ve geri dönüş olmadığını biliyordum. Tamam, çok az kaldı. Tamamdır. Başardım! Dünyanın en yüksek binasının zirvesine çıkmayı başardım. İnanılmaz bir şey. Vay canına, ama yüksekmiş. Gerçekten çok korkutucu. Oh, aşağı bakmamalıydım, çok korkutucu. Kusacağım. Ah. İtiraf edeyim. Feastables'ın tadı yerde daha güzel. Çünkü yerdeyken bayılmak üzere olmuyorum. Yüksekten çok korkarım. Korkularımla yüzleştiğimde genelde bundan keyif aldığımı ve kendim hakkında çok şey öğrendiğimi gördüm. Bu deneyim için çok minnettarım. Ve konfor alanının dışına çıkmanı tavsiye ederim. Normalde yapmayacağın bir şeyler yap. Bundan keyif alacak ve kendin hakkında çok şey öğreneceksin. İzlediğin için teşekkürler. Umarım bu video için sarf ettiğimiz çabadan keyif alırsın. Sizi seviyorum.